Merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıya çıkacağız bu oyunda. İlk önce silahımızı yere atıp bu yeri açıyoruz. Bu yeri açtıktan sonra ilk önce yeşil anahtarı alıyoruz gerekli. Yeşil anahtar. Sadece iki yeri var. Ya şu dolap. Bu dolapta yoksa da şu taraflarda bir yerde olması gerekiyor yeşil anahtar. Arkadaşlar, şu yeşil anahtarı işte burada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi girip yeşil anahtarı açıyoruz. Domuzun olduğu yeri arkadaşlar. Gidiyoruz açmaya. Arkadaşlar açtık şimdi. Bir şeyi bulacağız. O nerede? Burada mı? Burada değil. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar, biz pense gibi şey vardı, onu bulacağız. Şurada oluyor bazenleri. Şurada şimdi yok arkadaşlar. İniyoruz. Şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ha arkadaşlar işte burada bulduk. Şimdi arkadaşlar işimiz çok kolay. Çıkıyoruz yukarı. Açtık mı bu şeyleri? Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve buradan çıkıyoruz. Hemen işimiz buradan gitmek. Arkadaşlar buradan gittik mi? Burayı açıyoruz ve işimiz şu an çok fazla kolay. Şöyle arkadaşlar, şu doktoru sonra çağırırız. Mermiyi alacağız şu silahla.
Şöyle mermiyi alalım. Arkadaşlar şimdi polisi çağıracağız. Polis nerede? Nerede çağrıldı? İşte burada arkadaşlar. Polisi çağıralım arkadaşlar. Arkadaşlar polis acele gelmeden bir işimiz var. Polisin hemen gelmemesi gerekiyor. Şöyle vuracağız. İlk önce arkadaşlar polisimiz gelsin. Arkadaşlar şu dışarı olan ortama gideceğiz. Ama ilk önce polisi öldürmemiz gerekiyor. Polis burada gelecek ve polisi ilk önce böyle yapacağız, sonra vuracağız. Ve arkadaşlar şöyle kapı açık kalıyor. Şöyle giremiyorsunuz ama et adam giriyor. Şunu yere atıyoruz, o bizi götürecek. Bakın. Şöyle hep de bu şey bunu durduruyor. Şöyle yapıyoruz. Silahımızı alıyoruz.
Hmm? What was that?
Arkadaşlar çıktık dışarı.
<laughs>
Arkadaşlar bu yalan da değil. Gerçek. Gördüğünüz gibi doktorumuz burada. İşte arkadaşlar bu doktoru çağıracağız. Doktor gelip şuraya girecek. Acele hemen şuradan çıkacağız. Doktora bakacağız nasıl gelmiş. Doktor şu arabanın önüne gelecek. Hemen şöyle doktoru çağıralım.
Hey, I'm close here. Come see me at the front door. I think I heard a noise around here.
Arkadaşlar şöyle çıkıyoruz.
I got you. I think I heard a noise around here.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıktık. Olmadı. Yeniden deneyelim.
<laughs>
Arkadaşlar o Mr. Meat gelip bizi iteleyecek ve biz buradan çıkıyoruz.
What was that?
Haydi. Tamam, çıktık arkadaşlar. İşte arkadaşlar şu an burada. Şöyle atıyoruz. Ve şimdi buradan gelir.
Mr. Meat is a beast. When I saw what he did to Rebecca, I ran up
Where are you, little mouse? <laughs> I got you.
Me the girl. Well, the little pig. Bring me the girl.
Where are you, little mouse?
Well, the little pig.
Arkadaşlar şimdi bu kapı açıldı. Biz de içeri gireceğiz.
<laughs> Where are you, little mouse?
Arkadaşlar şöyle
I think I heard a noise around here.
böyle. Arkadaşlar çok kolay, biz buralardan gireriz. Arkadaşlar o adamı öldürelim mi? Evet arkadaşlar, öldüreceğiz.
Hmm? What was that?
Silahımızı alalım. İlk önce Mr. Meat'ı uzak bir yerde öldüreceğiz. Çok uzak.
Hey, I'm close here. Come see me at the front door of the farm.
Şöyle yere atıyoruz. Gel.
I got you.
Nereye gitti ya? Arkadaşlar bu sefer olmuyor.
I think I heard a noise around here. <laughs>
Arkadaşlar bu sefer biraz zor olacak kesin.
Hmm? What was that? I got you.
Ha, çıktık arkadaşlar. Mermimiz dolu.
Bring me the girl. Well, the little pig. Bring me the girl. Well, the little pig. Bring me the girl.
Arkadaşlar pig domuz demek.
Well, the little pig.
Demek ki domuzdan korkuyor.
Bring me the girl. Ah!
Öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hep bunu öldürdüğümde ağzında garip şeyler oluyor. Bakalım oluyor mu? Arkadaşlar ağzı hep böyle çok komik oluyor. Bakın. <laughs> Arkadaşlar Mr. Meat'ı da onun olduğu yerde öldüreceğiz. İlk önce mermimizi alıyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın öldüğü için başka bir şey diyor. No one answers. Arkadaşlar yine mantığımızı yapıyoruz. Arkadaşlar şu polis şeyini bilemiyor muyuz? Ya da şu arabamıza. Ben bir kere üstüne çıkmıştım. Şimdi bunu polis arabasının önünde öldüreceğim.
What was that?
Gel buraya.
Where are you, little mouse?
Arkadaşlar mermim boşu boşuna gitti. Arkadaşlar açacağımız yer de var. Beni de götür.
<laughs>
Haydi. Olmuyor arkadaşlar. Biz kendi yerimizden gidelim. Arkadaşlar polis eminim buradan çıkıyordur.
I got you.
Arkadaşlar çıkıp şeyi alacaktık. Şunu ve gidiyoruz. Arkadaşlar şurayı açacağız.
Where are you, little mouse?
Arkadaşlar şimdi alacağımız şey burada. Ve arkadaşlar bunu açmak için ilk önce geliyoruz. Tabii ki de şu tarafa. Bu tarafta açıyoruz ve geliyoruz. Şuradan geldiğimizde de sadece bir yer var. Burası. Buraya da gidelim birlikte. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Şurayı açıyoruz. Ve işimiz bitti. Geliyoruz burada.
Şu iğneyi şeye alıyoruz. Silah aldık. Mermiyi taktık. Arkadaşlar yeniden dışarıya çıkacağız. Dışarıda öldüreceğim. Mermi değil, anahtar burada. Arkadaşlar şimdi yeniden deneyimimizi yapalım. Gelsin buraya arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya.
Where are you, little mouse?
Arkadaşlar çok yüksekteyim. Arkadaşlar böyle evin üzerine dolaşabilirim. Şöyle polisin oraya gidemiyor muyuz? Şöyle açalım arkadaşlar. Atıyoruz yere.
I think I heard a noise around here.
Arkadaşlar bunu atıyoruz ve giriyoruz.
What was that?
Olmadı. Yeniden deneyelim.
I got you.
Olmadı. Şu kapı yüzünden hep de bug'a giriyor. Yeniden şöyle atalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi onu buraya getireceğiz. Arkadaşlar şimdi onu buraya getiriyoruz. Bitti. Şöyle buradan gelmiyor mu? Geldi. Bu buraya gelene kadar çok fazla olacak. Gelsin arkadaşlar, vuruyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bitti. Böyle videoları daha çok gelmesini istiyorsanız beğenin, kanalımıza abone olun ve zile tıklayın tümünü. Görüşürüz arkadaşlar.